Herkese selamlar. Şu sıralar İngiltere'de süresiz oturum izniyle ilgili yeni haberler var. Şabana Mahmut sağ olsun, kendisi de bir göçmen ailenin kızı olarak şu anda göçmenlikle ilgili çok katı uygulamalara imza atıyor. İşin siyasi tarafını ayrıca değerlendiririz. Bunun sebeplerini, gerekçelerini daha uzun bir videoda anlatmak isterim ama burada hızlıca bazı kafa karışıklıklarına değinmek istiyorum. Evet, değişiklikler olacak. Evet, işler kötüye doğru gidecek genel olarak. Çünkü her zaman böyle olmuştur. Ben işte yaklaşık 20 yıldır buradayım. Her zaman böyle olmuştur. Hiçbir zaman işler kolaylaşmamıştır. Nadiren açılır, çoğu zaman kapanır. Bu bütün ülkeler için herhalde böyledir diye düşünüyorum. Ama İngiltere için böyle. Şöyle söyleyeyim, ortada iki şey var. Birincisi mülteciler, ikincisi buraya çalışma izni kapsamında gelenler. Mültecilerde durumu zorlaştıracaklar. 15 yıla 20 yıla çıkarma üzerine konuşuluyor. Bunlar netleşti ama benim biraz daha hızlıca değinmek istediğim buraya çalışma izniyle gelenler, skilled worker veya health and care worker visa ile gelenler, özellikle diş hekimleri, doktorlar, nitelikli çalışanlar. Bu kişilerin devlete borcu olmadığı, çeşitli yardımları almadıkları, herhangi bir suça karışmadıkları, temiz, iyi vatandaş oldukları ve iyi gelir elde ettikleri sürece 5 yılda herhangi bir değişiklik görünmüyor. Yani yine 5 yılın sonunda sınırsız oturum alma hakları şu anda devam ediyor görünen. Bir değişiklik olursa da yine ben size bildireceğim, biz buradan söyleyeceğiz. Bunun özellikle altını çizmek istiyorum. Zaten buraya gelen hekimler, nitelikli çalışanlar, yatırımcılar, bu insanlar belli bir gelir grubunun üstündeki kişiler oluyor. Arananın üzerinde oluyorlar. Zaten devlet yardımları almıyorlar, alamıyorlar. Burada işte yatırım yapıyorlar, işlerini düzgün bir şekilde yapıyorlar. Bu kişiler için henüz bir değişiklik görünmüyor. Olacağını da kısa sürede zannetmiyorum ama İngiltere'ye gelmeyi düşünenlere tavsiyem her zaman için elinizi çabuk tutun. Hoşçakalın.